Peradil Akademisi ana sponsorluğunda hazırlanan Çorlu Ana Haber başlıyor.
15 Eylül Pazartesi akşamından herkese merhabalar. Ben Ünzüle Coşkun, Çorlu Haber ekranlarına hoş geldiniz. Yeni yayın dönemine sizlerle birlikte başlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bölgemizde yaşanan gelişmeleri doğru ve tarafsız habercilik anlayışıyla yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu akşam da dop dolu bir bültenle karşınızdayız. Biliyorsunuz Çorlu ve Ergene halkı yıllardır süregelen kötü kokuyla mücadele ediyor. Çorlu'da fabrika bacalarından çıkan zehirli dumanlar, Ergene'de ise Çorlu Deresi'ne bırakılan kimyasal atıklar bölge insanının sağlığını her geçen gün tehdit ediyor. Son olarak yapılan denetimlerde dereye atık su bıraktığı belirlenen 7 işletmeye 8 milyon üzerinde idari para cezası kesildi. İşte haberin ayrıntıları.
Tekirdağ'ın Ergene ilçesinde çevreyi kirleten işletmelere ağır cezalar kesildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekipleri özellikle Sağlık ve Yeşiltepe mahallelerinden gelen yoğun koku şikayetleri üzerine bölgede kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi. Mesai saatleri dışında da yapılan kontrollerde Çorlu Çayı ve Sinandede Deresi'ne mevzuata aykırı şekilde atık su bıraktığı belirlenen 7 işletme tespit edildi. Bu işletmelere toplam 8.692.801 lira idari para cezası uygulandı. Müdürlükten yapılan açıklamada ayrıca organize sanayi bölgesi atık su arıtma tesisinin koku yayılımına neden olup olmadığının belirlenmesi için havuzlardan numune alındığı ve analizlerin laboratuvarda devam ettiği belirtildi. Bunun yanı sıra hidrojen sülfür gazının ölçülmesi amacıyla tesis çevresi ve mahallelerde 10 farklı noktaya pasif örnekleme tüpleri yerleştirildi. Bu tüpler aracılığıyla 2 ay boyunca ölçümler yapılacak. Yetkililer sürecin tüm aşamalarının titizlikle takip edildiğini ve gerekli yasal işlemlerin sonuçlara göre uygulanacağını vurguladı.
Çorlu'da hava kirliliği tartışması devam ediyor. 10 gün önce Türkiye'nin resmi hava kalitesi verilerine göre ilçemizde ölçülen değer 330'du ve bu seviye tehlikeli kategorisindeydi. Çorlu o günlerde Türkiye'nin en kirli havasına sahip nokta olarak kayıtlara geçti. Bugün aynı sisteme baktığımızda ise hava kalitesi 14 seviyelerinde görünüyor. Yani iyi kategorisinde. Bu veriler anlık ölçümlerden oluşuyor ancak 10 gün gibi kısa bir sürede bu kadar büyük bir değişim dikkat çekici. Buradan siz kıymetli izleyicilerimize sormak istiyorum. Bu 14 seviyesindeki iyi havayı gerçekten hissedebiliyor musunuz?
Türkiye'nin ulusal hava kalitesi izleme sistemi anlık ölçümler yapıyor. 5 Eylül'de Çorlu'da kaydedilen değer 330 olmuştu. Bu seviye tehlikeli kategoride yer aldı ve ilçeyi Türkiye genelinde hava kirliliğinin en yoğun olduğu nokta haline getirdi. Bugünse sistemde görülen değer 14. Bu seviye iyi kategorisinde ve herhangi bir sağlık riski taşımıyor. Uzmanlar ölçümlerin anlık değerler olduğuna dikkat çekiyor. Ancak 10 gün gibi kısa bir sürede bu kadar hızlı bir değişim dikkatleri çekiyor. Öte yandan Çorlu'da yaşayan vatandaşlar özellikle gece saatlerinde ve hafta sonları yoğun kokunun sürdüğünü belirtiyor. Yetkililer hava kalitesini izlemek ve kirliliğin kaynağına ilişkin denetim yapmakla sorumlu. Ama resmi veriler iyi seviyesini gösterse de bu havanın gerçekten hissedilip hissedilmediği sorusunun yanıtını en iyi Çorlu halkı verebilir.
Çorlu'da gece saatlerinde sulama sisteminden akan tonlarca su sürücülere ilginç anlar yaşatırken özellikle motosikletli kuryeler için ciddi tehlike oluşturdu. Salih Omurtak Caddesi'ndeki döner kavşakta sulama sistemi açıldığında su caddeye akmaya başladı. Tekirdağ'da aylardır süren su sıkıntısına rağmen gece saatlerinde boşa akan su vatandaşların tepkisine neden oldu.
Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde gece yarısı açılan sulama sistemi tonlarca suyun boşa akmasına neden oldu. Olay Salih Omurtak Caddesi eski Asri Mezarlık tarafındaki dönel kavşakta yaşandı. Sulama sisteminden taşan su kısa sürede kavşağı göle çevirdi. Yolda oluşan su birikintileri özellikle motosikletli kuryeler için büyük risk oluşturdu. Kayma ve kaza tehlikesi yaşayan sürücüler zor anlar yaşadı. Öte yandan bazı araç sürücüleri fışkıran suyu fırsata çevirerek otomobillerini suyun altına çekip dakikalarca bekledi. Trakya'da aylardır devam eden su krizi göz önünde bulundurulduğunda gece saatlerinde boşa akan su tepkilere yol açtı. Vatandaşlar bir yanda susuzlukla mücadele ederken diğer yanda altyapı ve sulama sistemleri nedeniyle tonlarca suyun heba edilmesini eleştirdi. Bu durum altyapı sorunlarına kalıcı çözüm çağrılarını yeniden gündeme getirdi.
Kurak geçen yaz mevsimi boyunca bölgemiz sık sık yangınlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Şarköy'de günlerce süren büyük orman yangınları hepimizin ne yazık ki yüreğini yaktı. Çorlu'da ise bu kez bir anız yangını çıktı. Türkücü Mahallesi'nde başlayan alevler rüzgarın da etkisiyle hızla yayıldı ve bir kablo fabrikasına doğru ilerlemeye başladı. İtfaiye ekiplerinin erken ve yoğun müdahalesi sayesinde yangın fabrikanın bahçesine ulaşmadan kontrol altına alındı. İşte haberin detayları.
Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde çıkan anız yangını büyük bir faciaya dönüşmeden söndürüldü. Türkgücü Mahallesi Yılmaz Alparslan Caddesi yakınlarında henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangın kısa sürede büyüyerek çevreye yayıldı. Rüzgarın etkisiyle alevler yakındaki kablo fabrikasına doğru ilerledi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi ve su tankerleri sevk edildi. Fabrikanın bahçe duvarına kadar ulaşan alevler ekiplerin yaklaşık 1,5 saatlik çalışmasıyla kontrol altına alındı. Yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatıldı. Yetkililer yaz aylarında artan kuraklık ve dikkatsizlik sonucu meydana gelen yangınların hem doğaya hem de yerleşim alanlarına büyük tehdit oluşturduğunu hatırlattı.
Edirne'de yaz boyunca süren gurbetçi yoğunluğu sona erdi. Avrupa'da yaşayan vatandaşlar tatillerini tamamlayarak yaşadıkları ülkelerine geri döndü. Sınır kapılarında milyonlarca yolcunun giriş çıkış yaptığı bu hareketli dönemde geride kalmış oldu. Şimdi ise Bulgar turistler yeniden Edirne'ye gelmeye başladı. Özellikle Ulus Pazarı Bulgaristan ziyaretçilerinin alışverişiyle eski canlı günlerine de yeniden döndü. Esnaf kış sezonunda başlamasıyla bu hareketliliğin daha da artmasını bekliyor.
Edirne'de gurbetçi sezonunun sona ermesiyle birlikte sınır kapılarındaki yoğunluk büyük ölçüde azaldı. Avrupa'da yaşayan vatandaşların dönüşlerini tamamlamasının ardından bu kez Bulgar turistler kente gelmeye başladı. Edirne Valisi Yunus Sezer, yaz tatili döneminde 3 aylık süreçte sınır kapılarından 4.960.911 yolcunun giriş çıkış yaptığını açıkladı. Yoğunluğun azalması alışveriş noktalarına da yansıdı. Bulgar turistlerin yeniden gelmeye başladığı Ulus Pazarı'nda hareketlilik gözlendi. Ulus Pazarı Esnaf Kooperatifi Başkanı Barış Atkoşan, sabahın erken saatlerinden itibaren başlayan yoğunluk öğleden sonraya kadar devam ediyor. Pazarımız adeta eski hareketli günlerine döndü dedi.
Pazar esnafı da yaz aylarını durgun geçirdiklerini ancak gurbetçi yoğunluğunun bitmesiyle Bulgar müşterilerin artmasının kendilerine rahatlama sağladığını ifade etti. Alışverişlerin bol miktarda yapılması hem esnafı sevindirdi hem de kentin ekonomisine canlılık kattı. Yetkililer önümüzdeki haftalarda kış sezonunun tamamen başlamasıyla birlikte Bulgar turist yoğunluğunun daha da artmasını bekliyor.
Edirne'de görev süresini tamamlayan İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun, düzenlediği veda toplantısında kentte yürütülen çalışmalarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Karaburun, Edirne'nin huzuru ve güvenliği için 25 ay boyunca üstün bir gayretle görev yaptıklarını belirtti. En dikkat çekici açıklamalarından biri ise Meriç Nehri üzerineydi. Yunanistan'a kaçak geçişlerin en sık yaşandığı bölgelerden biri olan Meriç'te önümüzdeki haftadan itibaren Zodyak botlarıyla devriyeler başlayacak. Emniyet ve jandarma ekipleri ise bu devriyeleri ortak yürütecek.
Edirne İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun, resmi gazetede yayımlanan kararname ile Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü görevine atandı. Basın mensuplarıyla bir araya gelerek 25 aylık görev süresini değerlendiren Karaburun, Edirne'nin huzuru ve güvenliği için çalıştıklarını belirtti. Karaburun'un açıkladığı en önemli yeniliklerden biri ise Meriç Nehri'nde devriyelerin başlaması oldu. Yunanistan'a kaçak geçişlerin en sık yaşandığı bölge olan Meriç'te önümüzdeki haftadan itibaren zodyak botlarla devriye atılacak. Emniyet ve jandarma ekipleri bu devriyeleri birlikte gerçekleştirecek. Meriç'teki botun Enez'de hazır bulunduğunu belirten Karaburun, önümüzdeki günlerde Edirne'ye getirileceğini, hem kaçak geçişlere hem de su ürünleri kanununa aykırı faaliyetlere karşı kullanılacağını söyledi. Bu uygulamanın Edirne'nin güvenliği açısından büyük bir yenilik olacağı vurgulandı.
Çorlu'da İlköğretim Haftası Mükerrem Ali Kayan İlköğretim Okulu'nda düzenlenen programla kutlandı. Protokol üyeleri, öğretmenler, öğrenciler ve velilerin katıldığı etkinlikte yeni dönemin heyecanı paylaşıldı. Çorlu Kaymakamı Niyazi Erten, ilçede süren okul yatırımlarıyla birlikte ikili öğretimin sona ereceğini ve sınıf mevcutlarının önümüzdeki yıllarda 25-30 seviyelerine kadar düşeceğini açıkladı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Erdoğan da 57 bin aşkın öğrencinin ve 3700'ün üzerinde öğretmenin ders başı yaptığını söyledi.
Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde İlköğretim Haftası coşkuyla kutlandı. Mükerrem Ali Kayan İlköğretim Okulu ev sahipliğinde düzenlenen programa Çorlu Kaymakamı Niyazi Erten, Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Erdoğan, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Erdoğan, 8 Eylül itibariyle Çorlu'da 139 okulda 57 binin üzerinde öğrenci ve 3700'ün üzerinde öğretmenle eğitim öğretimin başladığını belirtti. Okulların yaz aylarında eksiklerinin giderildiğini ve yeni döneme hazır hale getirildiğini ifade etti. Çorlu Kaymakamı Niyazi Erten ise ilçede onlarca okul inşaatının sürdüğünü, bu yatırımlar sayesinde ikili eğitimin sona ereceğini vurguladı. Erten, önümüzdeki yıllarda sınıf mevcutlarının 25 ila 30 öğrenci seviyelerine kadar düşeceğini söyledi. Kaymakam Erten ayrıca Çorlu'ya yapılan eğitim yatırımlarının devletin bölgeye verdiği önemin en büyük göstergesi olduğunu dile getirdi. Kutlama programında öğrenciler şiirler okudu, çeşitli gösteriler sergiledi. Velilerin de yoğun ilgi gösterdiği programda yeni eğitim öğretim yılı coşkuyla karşılandı.
Çorlu'da yol yapım çalışmaları nedeniyle tek şeride düşürülen karayolunda zincirleme kaza meydana geldi. 3 aracın karıştığı kazada 6 kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde yapım çalışmaları nedeniyle tek şeride düşürülen yolda zincirleme kaza yaşandı. 3 aracın karıştığı kazada toplam 6 kişi yaralandı. Kaza Çorlu-Tekirdağ Karayolu Ali Osman Çelebi Bulvarı'nda meydana geldi. Çarpışmanın ardından araçlarda bulunan 6 kişi yaralandı. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Daha sonra ambulanslarla ilçede bulunan hastanelere kaldırıldılar. Yetkililer kazayla ilgili inceleme başlatırken bölgede bir süre trafik kontrollü olarak sağlandı.
Ana haber bültenimizin bu akşamlıkta sonuna geldik. Yayınımızı beğenen, paylaşan, yorumlarıyla bizlere destek olan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, Çorlu Haber'de kalın.
Pera Dil Akademisi ana sponsorluğunda hazırlanan Çorlu Ana Haber sona erdi.